Beşiktaş, ara transfer döneminde kadrosuna en az iki yeni isim katmak istiyor. Siyah-beyazlı ekip, deneyimli bir golcünün yanı sıra sol kanat mevkisine de takviye yapmayı planlıyor. Yaz transfer döneminde birçok yıldız ismi kadrosuna dahil eden Beşiktaş, ara transfer çalışmalarına hız vermiş durumda. Milliyet'in haberine göre, Beşiktaş önceliği forvet ve sol kanat bölgelerine vermiş durumda. Sol kanat için gol ve asist katkısı sağlayabilecek bir isim düşünülürken, forvet hattına Immobile tarzında tecrübeli bir oyuncu transfer etmeyi amaçlıyorlar. Ayrıca, Alex Oxlade-Chamberlain ve Jean Onana'nın devre arasında takımdan ayrılması planlanıyor. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst, bu oyuncuların Türkiye Kupası maçlarında şans bularak takımdan ayrılmalarını kolaylaştırmayı hedefliyor. Beşiktaş, milli ara sonrası Süper Lig'de Konyaspor ile karşı karşıya gelecek ve ardından UEFA Avrupa Ligi'nde Lyon deplasmanına çıkacak. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.